Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Öncelikle yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Lütfen durdurun, okuyun. Evet. Şöyle bir şunu kopyalayalım. Belki ileride lazım olur, sonra silelim. Bunu da kaldıralım. Evet arkadaşlar. Fazla uzatmadan kısa bir video olacak. 7 kalınlaştıracağım ve fiyat etiketini koyarak gideceğim. Lütfen bilançosuna vesairesine bakın, çünkü bilançosuna bakmadım. 7.086 ATH seviyesi geçildi. Artık buradan sonra dikkatli bir şekilde devam etmek lazım. Tekrar 7.070 seviyesine geri gelebilir. Çanağını oluşturdu. Çanak yapalım. Bazıları çanak yapmadığımız için kızabiliyor. Şöyle çanağımızı oluşturdu. Bundan sonra ne olur? Öncelikle şöyle bir destek koyalım. Bunu şunun için koyuyoruz. Buranın üzerinde durması lazım. Belki gerileyebilir tekrar 7.070'lere. Ama buradan hareket etmesi lazım. Geriler ve alta girer ise sıkıntı yaşamak istemiyoruz. Onun için de 6.38'i destek olarak alıyoruz. 7.070 destek noktası şu anda 7.30'da. Buradan sonra izlemeye devam edeceğiz. Hedefi nedir derseniz, hedefi 9.77'ler diyebiliriz. Fibo destekliyor mu, desteklemiyor mu ona bakalım. Fibo'da hedef biraz daha fazla çıkıyor ama çok abartılı. Çanak hedefini biz şey yapalım. İlk etapta alalım. Evet. Şunu büyütelim. Bura net gözüksün. Dikkat ederseniz kararsızların arttığı bir mum, yeşil olmasına rağmen kırmızı ve yeşilin savaştığı bir mum bana göre buradan itibaren 7.07'lere kadar gevşemesi, gerilemesi normal. Ama altına düşmesini istemediğimiz bir söktaş var. Altına düşmez ise hedeflerimiz belli. İlk etapta 7.60'lar, sonra 8.70'ler ve sonra da 9.70'ler gibi bir söktaş var. Evet arkadaşlar, alttaki desteğimizi unutmuyoruz. 6.38'in altına düşmesini istemiyoruz. 6.38'in altına düşer ise lütfen sırasıyla bunların da masada olduğunu unutmayalım. Evet. Takibe devam ediyoruz. Şunu şuraya koyalım. Rakamlar bunlar. Çanağı tamamladı. Fakat buradaki mum ilk direnç noktasından ne hikmetse 7.64'lerden 7.65'lerden döndü. Arafta olan bir söktaş 7.07'ler destek, altında 0.38'ler destek. Alıcısına, satıcısına hayırlı olsun.